Sen hiç aşık oldun mu Maraşlı?
Hayır.
Hadi biraz daha hızlı. Hadi. Onlardan önce varmamız lazım.
Muhtemelen Savaş da gelecek. İspat istemiştin ya. Her şeyi anlamana çok az kaldı bayan.
Ozan bir şey söyle, kafayı yiyeceğim. Biz yönetimi de mi devrettik bu adamlara? Ne oluyor lan burada?
Her şey için çok geç İlhan. Bence sözlerini bitirmelerine izin ver.
Sizden onu arayıp buraya yönlendirmenizi rica edeceğim.
Adamın gözünün içine baka baka onu tuzağa yollamamı mı istiyorsun?
Ben şu Maraşlı'yı bana verin.
Maraşlı mı?
Evet. Samimiyetinizin bir hediyesi olarak düşünün bunu.
Mahur iyi. Endişelenecek bir şey yok. Sen rahat ol.
Sana aşk hakkında bildiğim en kötü şeyi söyleyeyim mi? Asla nereye gideceği bilinmiyor.
İyi geceler.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Sormadan söylemek hamlıktır derler.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.